Ağırlıklı olarak ekonomik sorunlarımız var. Ancak itibar sorunumuz olduğu da bir gerçek. İtibarsızlığımızın bana göre temel sebeplerinden bir tanesi de mevcut baronun adliyede olmaması. Hiç lafı evirip çevirip kırmaya gerek yok. Ülkemizde şu anda hukukun esamesi okunmuyor. Kemal Sunal'ın bir filmindeki gibi o camın içerisindeki zeytine ekmek banması gibi biz şu anda davalarımızda, anayasa mahkemelerinde, Danıştay'da, Yargıtay'da elimizde ekmekle o tablodaki hukuka banarak sadece oradan kırıntıları toplamaya çalışıyoruz. Hukuksuzluk deryasında kesinlikle bizim en büyük projelerimizden bir tanesi demokrasi ve özgürlük merkezini kurmak istiyoruz. AKP ve MHP'nin oyları reddedildi. Eğer bir gün hepimiz konsensus halinde evet avukatların herhangi bir sorunu kalmadı arkadaşlar, hadi gelin dans edelim dersek ben de teşekkür konuşmamı yapar, bu grubu da kapatırım. İzmir Barosu avukatları buradan Ankara'ya yürümeyi göze alacak.
Yeni bir seçim atmosferi programıyla yine sizlerle birlikteyiz. Sayın Hüseyin Karakoç'la birlikteyiz. AHG İzmir Barosu Başkanı adayı. Öncelikle hoş geldiniz Hüseyin Bey.
Hoş bulduk efendim. Teşekkür ederim.
Hastasınız.
Çok teşekkürler.
Hastasınız sanırım biraz.
İyileşmek üzereyim. Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Bizi kırmayıp geldiniz. Teşekkürler.
Şunu söylemek istiyorum. Değerli genç meslektaşlarımın böyle gönüllü organizasyonlarla bizlerin sesi olduğunuz için sadece benim için değil, tüm diğer başkan adaylarının ve adaylarının sesi olarak burada bulunmanızdan dolayı çok hoşnutum. Çok teşekkür ediyorum. Gerçekten de gönüllü olarak bu işi yapmanız mesleğe inancımı açıkçası tazeliyor. Çünkü bu biliyorsunuz baro seçimleri belli bir zümrenin elinde olan bir şeydir ve genç meslektaşlarımız özellikle bunlarla çok ilgilenmiyor. Ama sizler sayesinde onların da ilgisini çekebilmek, onların da mesleğe dair sorunlarını ve görüşlerini duyabiliyoruz ve bundan dolayı çok mutluyum. Özellikle bunun için teşekkür ediyorum ve tebrik ediyorum. Çalışmalarınıza devamını diliyorum.
Baro Başkanlığı makamı bir basamak olarak kullanılmakta. Makama geldiğiniz takdirde ileride sizi siyasi partinin adayı veya TBB adayı olarak görecek miyiz?
Maalesef bu sorduğunuz soru Avukat Hakları Grubu İzmir'in en temel kurulma prensipleri şiarlarından bir tanesi olmaktadır. Maalesef biliyorsunuz İzmir'de iki tane daimi alışılagelmiş grup vardır. Cumhuriyetçi Avukatlar ve Çağdaş Avukatlar Grubu. Ve maalesef her ikisi de bu konuda yani baro başkanlığını siyasi malzeme, siyasi basamak olarak kullanma noktasında sabıkalı iki gruptur. Biliyorsunuz 2013 yılında Çağdaş Avukatlar Grubu Başkanı Sayın Sema Pektaş 2013 yılında istifa ederek Konak Belediye Başkanı adayı oldu ve seçildi ve başkanlıktan istifa etti. Aynı şekilde 2017 yılında Sayın Aydın Özcan Cumhuriyetçi Avukatlar Grubu adına olmuştu ve 3. yılında yine bu baro başkanlığı istifa ederek milletvekili adayı olma noktasında karar kıldı ve yine meslektaşlarının oyunu boşa çıkardı. Bizler şunu söylüyoruz. Baro bir siyaset aracı değildir. Bir basamak, bir sıçrama tahtası. Şu anda herkes dilinde olan kelime bu olduğu için söylüyorum. Sıçrama tahtası değildir.
Bizler bu noktada buna karşı durduğumuz için maalesef diğer gruplar tarafından apolitik olarak adlandırılıyoruz. Hayır, bizim ülkenin hukuki düzenlemeleri noktasında her zaman söyleyecek sözü olan barolara ihtiyacımız var. Ancak bunu basamak olarak kullanan baro başkanlarına ve gruplarına maalesef ihtiyacımız yok. Baro başkanlığı seçildikten sonra, görevim bittikten sonra da herhangi bir şekilde siyasi partiye, bir siyasi kuruluşa veya herhangi bir makama gelmeyeceğimin sözünü veriyorum. Çünkü bir avukatın benim için, şahsım adına bunu söyleyebilirim, bir avukatın bence gelebileceği en büyük mevki, en büyük onur baro başkanlığıdır. Ben bundan daha öte bir kurum, kuruluş, bir adaylık görmüyorum.
Hüseyin Bey, Türkiye'de mevcut hukuk fakültelerinin nicelikleri ve nitelikleri bakımından eksi ve artıları nelerdir? Sistem bu kadar hukuk fakültesi mezununu talep ediyor mu? Ayrıca avukatların daha nitelikli yetişebilmesi için baro başkanı olduğunuz takdirde baro bünyesi altında ne gibi çözümler geliştirmeyi düşünüyorsunuz?
Türkiye'de çok fazla bir hukuk fakültesi enflasyonu var. Bu hepimizin malumu. Ve bu enflasyonda maalesef hukuk fakülteleri, dekanları hukukçular oluşmayan dekanlar olmuş, içerisinde profesör bulunmayan tek bir doçentle idare eden hukuk fakülteleri peyda olmuştur. Ve bu sadece vakıf üniversitelerine, özel üniversitelere özgü bir olgu olmaktan çıkmış, devlet üniversitelerine kadar sirayet etmiştir. Ve bu üniversitelerin kontenjanı maalesef şu anda yüzler hatta binlerle ifade ediliyor. Bununla ilgili olarak bu fakülteler artık bir hukukçu yetiştirememektedir. Sadece hukuk fakültesi mezunu devşirmekle kalmaktadır. Bununla ilgili olarak Avukat Hakları Grubu İzmir olarak aktif olarak Türkiye'de yapılmış en kapsamlı çalışma yaptık. Geçen sene Türkiye Hukuk Fakülteleri Atlası çıkardık. Yaklaşık geçen sene hesapladığımızda 89 adet hukuk fakültesi olduğunu gördük ve bunların bir kısmının maalesef hukukçu dekandan yoksun olduğunu gördük. 9 Eylül Üniversitesi'nde 500 yapılan kontenjanın yarısını yabancılara ayrıldığını gördük. Önemli bir kısmında çok ciddi derecede eğitimci, öğretimci eksikliği olduğunu fark ettik ve bunu da tespit etmekle kalmadık. YÖK'e başvuru yaparak hukuk fakülteleri açılma kıstaslarının zorlaştırılmasını talep ettik. Bu talebimiz reddedilmedi. Gene burada da kalmadık. İleri götürerek Kamu Denetçiliği Kurumu'na bu mevzu bahis konuyu en yüksek bir yetkili makama kadar bu mücadelemizi taşıdık ve biz baro yönetimine geldikten sonra da bu mücadelemizi kesinlikle taşımaya kararlıyız. İşte sorunu biz tam olarak bu görüyoruz. İzmir Barosu mensupları ve yönetimi hep fakülte sayılarını eleştirdi. Peki aktif olarak ne yapıldı? Şu anda bilmiyoruz. Eğer kapı arkalarından bir kulis çalışması yapılıyor ise de benim bilmediğim bir şekilde şu anda o yöntemin geçerli olmadığı ve işe yaramadığı ortada. Avukat Hakları İzmir olarak biz sadece laf değil, sadece slogan değil, gerçekten icraat yapan bir baro istiyoruz ve bunun için de baroya talip olduğumuzu söylüyoruz.
Anladım. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Baro başkanı seçildiğiniz takdirde ajandanızda yer alan ilk 3 icraat nedir?
Öncelikle bizim derhal bir baro meclisine ihtiyacımız var.
Çünkü 12 bin, şu anda halihazırdaki sayıyı söylüyorum, 12 bin avukatı yönetemiyor. Maalesef yönetmekten kasıt idare edemiyor, yetişemiyor. Maalesef meslektaşlarımız yetişemiyor. Bunun için de baro meclisinin vereceği ve 2 ayda bir toplanıp söyleyeceği kararlara tavsiye niteliğinde de olsa onların yönlendirmelere ihtiyacımız var. Eğer kuvvetler ayrılığına inanıyorsak yasamanın, yani meclisin yürütmeyi denetlemesine de inanıyor olmamız lazım. Evet, ben buna inanıyorum. Öncelikle baro meclisini aktif hale getirmeyi düşünüyorum. Ve 2 ayda bir toparlanarak mevcut sorunlar ve muhtemel mevcut sorunlar hakkında konuşmayı, onlarla istişare etmeyi düşünüyoruz. İkinci olarak Avukat Hakları Merkezi'nin yapısını değiştirmeyi düşünüyoruz. Halihazırda Avukat Hakları Merkezi'nin başında bir müdür bulunmakta. Ancak bizim sistemimizde Avukat Hakları Merkezi'nin başına doğrudan baro başkanı gelecek, meslektaşların sorunları noktasında aciliyeti olan çözümler sunmayı düşünüyoruz. Ve diğer bir husus staj eğitim merkezi, meslektaşım staj eğitim merkezimiz maalesef çökme aşamasına geldi. Şu anda halihazırda stajyerlere sorarsanız bu sistemden artık verim alamadıklarını, herhangi bir müfredat olmadıklarını ve maalesef dar grupçuluk yapıldığı için nitelikli insanlara çalışılmadığını görüyoruz. Biz staj eğitim merkezini bir akademiye dönüştürme planımız var. Ve bunu yaptığımızda hem staj eğitim merkezinde hem de meslek içi eğitimlerde meslektaşlarımıza doğru bilgiyi ve en kapsamlı, aydınlatıcı şekilde verebilecek bilgiyi sunmayı amaçlıyoruz. Son olarak da Avukat Hakları Merkezi'nin yapısını adli yardım kapsamında birleştirerek adliye nöbetleri planlıyoruz. Mevcut sorunlar, evet, ağırlıklı olarak ekonomik sorunlarımız var. Ancak itibar sorunumuz olduğu da bir gerçek. Ve o itibar sorunlarımızın çözümünün bir kısmı da adliyedeki itibarsızlığımızdan geçiyor. Adliyedeki itibarsızlığımızın bana göre temel sebeplerinden bir tanesi de mevcut baronun adliyede olmamasıdır. Ben bunun için çalışmayacağım ve adliyede duracağımı söylüyorum. Meslektaşın koridorlarında, duruşma salonlarında, baro odalarında her daim yanında olacağını söylüyorum. Ve bu nöbet sistemiyle birlikte meslektaşımıza sadece tutanak tut gönder demekten ziyade aktif olarak yanlarında yer alacağız ve her sorunla aktif olarak omuz vermeyi planlıyoruz.
Hukukun üç saç ayağından biri olan ve savunma hakkının temsilcisi olan avukatların meslek örgütü başkan adayı olarak ülkemizde hukukun gelmiş olduğu nokta ve son yıllarda çıkan hakkaniyetsiz kararlar hakkında ne düşünüyorsunuz? Söylemden öteye gitmeyen eleştiriler dışında eylem olarak neler yapılabilir?
Şimdi bunu ben 100 defa söyledim, 1000 defa söyledim, muhtemelen 10.000 defa daha söyleyeceğim. Hiç lafı evirip çevirip kırmaya gerek yok. Ülkemizde şu anda hukukun esamesi okunmuyor. Ve bunun bir numaralı faili, bir numaralı aktörü mevcut iktidardır. Mevcut iktidar hukukun üzerinden geçti, hukuku çiğnedi, üzerinde tepindi ve şu anda aldı, duvara astı. Biz sadece duvardaki hukuku izleyen, kanun koyucunun koyduğu kanunları uygulamaya çabalayan Hukukun üç sac ayağından biri olduğu iddia edilen avukatlarız. Ve Kemal Sunal'ın bir filmindeki gibi o camın içerisindeki zeytine ekmek banması gibi biz şu anda davalarımızda, anayasa mahkemelerinde, Danıştay'da, Yargıtay'da elimizde ekmekle o tablodaki hukuka banarak sadece oradan kırıntıları toplamaya çalışıyoruz. Evet, hukuk bitirildi ve bunun baş faili mevcut iktidardır. Ve mevcut iktidarın en büyük düşmanları olarak kendine muhalif olanları görür. Ve avukatlar da doğası gereği muhalefettir. Bakın, avukatlar yeri geldiğinde bir kardeşine karşı öbürü savunuyor. Annesine karşı babasının yanında yer alarak davasını açıyor. Biz doğal bir muhalifiz. A partisine, B partisine değil. Bizler yanlış olana, hak temelli olan her şeye, yanlış olan şeye yanlış demekle mükellef insanlarız. İşte mevcut rejimin, mevcut başkanlık rejiminin sevmediği şey bu. Çünkü bizler herhangi bir yerden maaş almıyoruz. Onun için maaşımız kesilemiyor. Herhangi bir yere tabi olmadığımız için, bakanlığa başka bir yere tabi olmadığımız için bir yerden atılamıyoruz da, tayin de edilemiyoruz. Öncelikle bunun için iki nolu barolar kuruldu. İki nolu barolar kurulduktan sonra da halen mevcut etki yaratmadı. Özellikle İzmir'de kurulmayacağına dair kesin bir kanı var. Ankara, İstanbul'da kuruldu ancak onlar da şu anda işlevsiz birer 2000 kişilik topluluk olarak hayatlarını idame ediyorlar. Ancak bundan sonra iki nolu barolardan sonra da hükümet avukatlara karşı olan saldırısını arttırdı ve toplum gözünde itibarsızlaştırarak maalesef avukatları düşman haline getirdi. Bakın bugün Selçuk Kozağaçlı, Can Atalay, bunlar tutuklu ise bunlar sadece avukatlık yaptığı ve gerçekten de mevcut hükümetin ortalıkta dolaşmasını ve sözlerini söylemesini istemedikleri için gözaltına alınıp adeta rehin edildi. Onun için hala tutuklular. Ve bu hukuksuzluk deryasında kesinlikle bizim en büyük projelerimizden bir tanesi demokrasi ve özgürlük merkezini kurmak istiyoruz. Sebebi de vatandaşlarımız tam olarak haklarını bilmekte ve anlamakta güçlük çekiyorlar. Ve bu vatandaşlarımıza İzmir'de bu merkezi kurarak ve tüm gönüllü yola baş koymuş avukatlarımızla birlikte İzmir'de köy köy, mahalle mahalle, sokak sokak gezerek onlara hukuku, hak mücadelesini, hak aramayı anlatarak gerçekten de bilinçlendirmeyi planlıyoruz. Bakın, hiçbir iktidarın karşısında, hiçbir muktedirin veya hiçbir diktatörün karşısında eğer geniş ve ne istediğini bilen kalabalıklar var ise bunların ayakta kalabilmesi mümkün değildir.
Ülke genelindeki avukat cinayetleri ve hatta intihar eden avukatlar hakkında ne düşünüyorsunuz? Avukata karşı şiddetin bir şekilde önüne geçseniz bile meslek örgütümüz olarak umutsuz avukatların intiharları noktasında neler yapabileceksiniz?
Şimdi öncelikle avukat şiddetiyle ilgili cevap vermek istiyorum. Maalesef az önce bahsettiğim gerekçelerden ötürü bizler iktidarın gözünde yaramaz çocuklar olduğumuz için istediğimizi konuşabildiğimiz ve kimseye bağlı olmadığımız bir astlık ve üstlük ilişkimiz olmadığı için gerçekten doğru olan neyse avukatlar ve barolar bunları söylemekte ve mevcut iktidar hepimizin bildiği gibi bundan aşırı derecede rahatsız olmakta. Çünkü bizler avukatlar toplumun aydın kesimleri olarak diğerlerini aydınlatabiliriz. Diğerlerine ışık olabiliriz ve mevcut iktidar bunu yapmak istemiyor, yapılmasını istemiyor. Onun için de bizi tabiri caizse toplum içerisinde ötekileştirerek, itibarsızlaştırarak bizi bir ayrı noktaya çekmek istediler.
Ve avukata yapılan şiddetlerde iktidar bu tarz kişileri kolladığı, koruduğu için bu insanlar avukata dokunmakta, onlara şiddet göstermekte, onlara laf söylemekte herhangi bir beis görmüyorlar. İkinci sorunuzla ilgili avukat intiharları çok başka bir boyut. Benim tahminime göre son 4 senede maalesef 14 meslektaşımız hayatına son vermeyi tercih etti ve bu çok hassas bir konu açıkçası. Bunlarla ilgili özellikle takip ettiyseniz Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir araştırma komisyonu kurulması gündeme geldi. Ancak bu tabii ki de muhalefet partisine geldiği için AKP ve MHP'nin oyları reddedildi. Bunun üzerine Türkiye Barolar Birliği Avukat Hakları Merkezi'nin bir alt komisyonu olarak bu intiharları araştırmak için bir çalışma ekibi kurdu tabiri caizse. Biz de buna nasıl katkıda bulunabileceğimizi düşünürken iki tane uzman psikolog eşliğinde 1600 adet avukatın katıldığı bir anket hazırladık. Ve bu anketin sonuçlarını aldık. Ancak hem psikologların uyarısı hem de bizim ve sizin tahmin edebileceğiniz nedenlerden ötürü meslektaşlarımızın herhangi bir şekilde bundan etkilenmemesi ve vefat eden arkadaşlarımızın da ailelerinin de ne hissettiğini tahmin ederek, düşünemiyorum bile ama tahmin ederek bunları herhangi bir şekilde kamuoyuyla paylaşmadık. Kapalı bir zarf halinde bunu Türkiye Barolar Birliği'nin ilgili komisyonuna gönderdik ve bununla ilgili başka herhangi bir yayın yapmadık. Ve bunu yapmaya da devam etmeyi planlıyoruz. Avukat intiharları çok ayrı eksende değerlendirilmesi gereken çok hassas bir konudur. Bu konu avukatları aşmakta, mevcut siyasi iktidarın da, muhalefetin de ve uzman doktorlar eşliğinde de çözülmesi gereken bir sorun olarak düşünüyoruz.
Nispeten genç bir oluşum olarak Avukat Hakları grubunun amacı nedir? Gelecekle ilgili planları ve özellikle İzmir Barosu özelinde planlarınız nelerdir?
Avukat Hakları İzmir'in çok temel bir amacı var arkadaşlar. Avukatlık mesleğinin üzerinde oluşmuş sorunların ortadan kaldırılmasını sağlamak. Ben her yerde bunu söylüyorum. Sizin yayınınızda da çok rahat söyleyebilirim. Eğer bir gün hepimiz konsensus halinde evet avukatların herhangi bir sorunu kalmadı arkadaşlar, hadi gelin dans edelim dersek ben de teşekkür konuşmamı yapar, bu grubu da kapatırım. Hiçbir sorun yok benim için. Gerçekten de amacımız herhangi bir koltuğa oturmak, herhangi bir iktidara gelmek ya da başka sahipler değil. Avukatlık özelinde küçük veya büyük demeden, bu basına yansır, bu bizi popüler yapar, bu popüler yapmaz demeden ufak büyük her türlü taşı kaldırmak bizim amacımız. Ve gelecekteki tek amacımız da bu avukatlığın önündeki engelleri kaldırmak, avukatların ekonomik sorunları ile ilgili yapıcı çözümler sunmak ve gerçekten de itibarımızı geri kazanmak istiyoruz.
Adliyelerin tek çatı altında toplanması adına ne tür bir aksiyon alacaksınız? Bunu da ilave edeyim, söylemiştiniz siyasal iktidarın avukatlara karşı bakış açısını.
Evet. Evet.
Siyasal iktidar neden tek bir adliyede toplasın avukatların hepsini?
İstemez. Sebebi de şu, herhangi bir eylem olduğu zaman avukatlar tabii ki de tek bir adliyede olursa hemen birden eylem yapabilirler. İstemezler.
Evet, amaçlarından bir tanesi bu. Ama biz bunu istemiyoruz. Biz ayrı ayrı adliyelerde İzmir'de 7 tane farklı yere bölünmüş adliyeleri istemiyoruz. Oradan oraya koşturmak zorunda olmayı istemiyoruz. Meslektaşlarımızı hepsini aynı adliyede görmek istiyoruz. Bakın şunu söyleyeceğim. İzmir'de Gültekinler Ek Binası açıldıktan sonra yoğunluğu olan bir yerdir. Orası açıldıktan sonra bununla ilgili İzmir Barosu'na dilekçe verip, başvuru yapıp bununla ilgili eylem kararı alınmasını ve imza kampanyası toplanmasını ve gerekirse yürüyüş yapılması talebi Avukat Hakları Grubu İzmir'den gelmiş. Ve bu talebimiz İzmir Barosu tarafından kabul edilerek imza kampanyası toplamış ve 5 Nisan Avukatlık Günü'nde ana binadan Gültekinlere yürüyüş kararı alınmıştır. Ve biz de oradaydık. Bunu destekledik. Ancak şu anda hali hazırda ben avukatlığımın başından beri bir yerden bir yerlere hep yürüdüm. Gerçekten de yürüdüm. Kendi şahsım olarak da yürüdüm. Gruplar adına da yürüdüm ve baronun desteği olarak yürüdüm. Ama ben yürüyerek, öncelikle yürüyerek herhangi bir sorunun çözüldüğünü görmedim. Maalesef böyle bir algı var. Evet, ses çıkaralım ama bakın adliyelerin birleştirilmesi birden fazla kurum sorumludur. Başsavcılık, İzmir Büyükşehir Belediyesi yer tahsisi için, Adalet Bakanlığı, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı, gerekirse yönetim kurulumuzdan bir arkadaş Ankara'da daimi olarak kalacak ve bu sorunu İzmir Adliyesi'nin birleştirilmesi için birleştirilmesi sorunu çözmeden geri gelmeyecektir. Bununla ilgili lobi faaliyeti benim önceliğimdir ve bunu yapamazsak gerekirse dava yoluna gideceğiz. Gerekirse de eylemsellik olarak sadece ana binadan Gültekinlere yürümeyeceğiz. Bu Ankara ile halledecek bir sorundur. İzmir Barosu avukatları buradan Ankara'ya yürümeyi göze alacaktır ve Avukat Hakları Grubu İzmir'in sözcüsü olarak da en önde beni göreceğinizden hiç şüpheniz olmasın.
Meslektaşınız ve AHG Ankara Barosu Başkan Adayı Hakan Gönenç, baroya bağlı meslektaşların ücretli eğitim hizmeti vermesine karşı olduğunu ve bunun önlenmesi için de elinden geleni yapacağını yayınımızda ifade etmişti. İzmir Barosu'nda bu fikrin uygulanması için bir çalışmanız var mı?
Şimdi şöyle, bizim projelerimiz arasında politika belgemizi okursanız öncelikle şu var. Staj eğitim merkezi gerçekten yapısı çok kötü durumda. Biz bunu bir akademiye dönüştürerek hem staj eğitim merkezi hem de meslek içi eğitim konusunda gerçekten de grup ayırmaksızın, bakın burası çok önemli olduğunu için söylüyorum. Başıma geldiği için söylüyorum. Ocu, bucu, şucu demeden, şu gruptan bu gruptan demeden en liyakat sahibi, en işin ehli insanları bir araya getirerek stajyerlerimize ve meslektaşlarımıza en uygun hem derslerini ve meslek içi dersleri vermek için canla başla çalışacağımı söylüyorum. Zaten takip ettiğiniz üzere biz onlarca belki yüzlerce defa kurulduğumuzdan bu yana meslek içi eğitimi çok önemsediğimiz için ücretsiz olarak meslektaşlarımıza gerçekten alanlarında işe yarayacak spesifik bilgiler içeren bu kıymetli dersler verdik ve vermeye de devam edeceğiz. Ve eğer bunları baroda yapabildiğimiz takdirde ücretli veya ücretsiz meslektaşlarımın başka eğitim kurumlarından herhangi bir ders almaya ihtiyacı kalmayacaktır.
Son olarak şunu, avukatlık reklam yasağı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Baro başkanı seçilirseniz bu konu hakkında neler yapmak istersiniz?
Avukatlık reklam yasağı gerçekten şu anda önümüzde çok ciddi bir sorun olarak durmakta. Demode olarak kaldı. Yani şimdi şöyle, herkesin farklı görüşü vardır bu konuda. Biz bundan yaklaşık 8 ay önce 2 haftadır bir Portakal Kafe'de sohbetleri yaparken bir bölümümüzü avukatlık reklam yasağına ayırdık. Ve avukatlık reklam yasağındaki yapılacak güncellemeleri belirli yine kapalı bir zarf halinde Türkiye Barolar Birliği'ne ilettik ve Erinç Bey bizi arayarak bu değişikliklerin çok faydalı olduğunu teşekkür ettiğini söyledi. Aynı zamanda Ocak ayında Erinç Sağkan'ı göreve geldikten sonra hayırlısı olsun ziyaretine gitmiştik. Orada da bu sorundan bahsettiğimizde reklam yasağının güncellenmesi gerektiğini ve ciddi olarak revize edilmesi gerektiğini söyledi. İlk icraatlarından biri de bu olduğunu söyledi. Biz de bu konuda hala bir beklemedeyiz açıkçası. Benim reklam yasağı hakkındaki görüşüm şu. Avukatlar neyin reklam olup neyin reklam olmayacağını bilebilecek durumdalar. Ancak buradaki 26.
Biliyorlardı.
madde ile ilgili sıkıntılar var. Bakın, eğer siz bir story atarsanız ve kendi ofisinizin reklamını bu kanunlara, mevzuata aykırı şekilde yaparsanız ve biri sizi şikayet ederse baro size yazı gönderiyor. 15 gün içinde sil diyor. Ama biliyorsunuz storyler zaten 24 saat içinde siliniyor. Veya bu Google SEO olarak kullandığınız, yaptığınız baro tarafından 15 gün içinde sil yoksa ceza alacaksın dedi. Silerseniz gene cezası yok. Artısı gene yapabilirsiniz. Biliyorsunuz İzmir Forum AVM girişinde bir tabelamız var meşhur. Altında Arapça olan bir tabela ve o tabelanın ben 5-6 defa değiştiğini gördüm. Her uyarı geldiğinde değişiyor. Ancak değiştiği için artık uyarı işlevsiz kalıyor. Reklam yasağından öte reklam yasağının sonuçlarının etkin olarak uygulanması, bunların ciddi şekilde baro tarafından takip edilerek disiplin müeyyidesine bağlanması gerektiğini düşünüyorum. Onun dışında şahsi düşüncem şu. Biz avukatız, adliyedeyiz. Tabii ki de eğer bir marangoz olsaydınız, güzel bir sandalye yapsaydınız fotoğrafını çeker, güzel de yaptım derdiniz. Tabii ki de mahkemedeyken story atabilirsiniz, post atabilirsiniz. Ben bunun şahsi olarak reklam yasağına girmediğini inanıyorum. Ancak haksız olarak CEO kullanarak en iyi boşanma avukatı, en iyi ağır ceza avukatı yazmak tabii ki de bu sizi reklam yasağına sokar. Ve bunların cezai müeyyidesinin ağır olması kesinlikle caydırıcı bir önlem olabilir. Biz bu konuda defalarca avukatı maalesef şikayet etmek durumunda kaldık. Çünkü çok haksız olarak kullanılıyor ve artık reklam yasağının boyutların, reklam yasağı delmenin çok fazla sonuçları olduğunu gördük. Mesela Google'a en iyi boşanma avukatı yazıyorsunuz, sitesine giriyorsunuz. En iyi boşanma avukatı diye bir şey yoktur diyor. Yani ve sitesine girmek için bir kaynak yaratıyor veya şu aralar biliyorsunuz ödül vermek pek moda oldu.
Evet.
En güzel avukat, en aktivist avukat, en çıkış yapan avukat adı altında avukatlardan para alarak onlara ödüller veriliyor.
En çıkış yapan avukat.
Bu da reklam yasağının başka bir boyutu. Biz onları da şikayet ediyoruz. Maalesef reklam yasağının ciddi bir revizyona ihtiyacı var ve özellikle barolara bu konuda denetleme noktasında resen harekete geçebilecek bir düzenleme ihtiyacı olduğunu düşünüyorum.
Evet Hüseyin Bey, sorularımızın sonuna geldik. Son olarak eklemek istediğiniz başka bir husus var mı?
Çok teşekkür ediyorum. Son olarak şunu söylemek istiyorum. 8 gün sonra İzmir Barosu Genel Kurulu yapılacak. Burada 12 bin tane meslektaşımız hazır olarak oy vermeye gelecek. Ben hepsinden şunu rica ediyorum. Ben şu ana kadar hiçbir seçim döneminde, hiçbir seçim konuşmamda kimseden oy istemedim ve şu anda oy istememeye devam ediyorum. Sadece politika belgelerimizi okumanızı rica ediyorum. Sadece bizimkilerin değil, tüm meslektaşlarımın, tüm aday meslektaşlarımın, aday gruplarının politika belgelerinin okunmasını istiyorum. Bütün meslektaşlarım bunların ayrımına varabilecek insanlar ve sadece oy verirken şucu bucu diye bakılmasını istiyorum. Bu benim üstadımdı, ben onun yanında staj yaptım diye bakılmasını istiyorum. Ben onun ofiste çalışıyorum veya onun ofisinde kirada oturuyorum şeklinde bakılmasını istiyorum. Kişileri ve olayları konuşmayalım. Sadece meslek için en iyi olan neyse onu yapalım istiyorum. Bu mesleğin geleceğini düşünmek istiyorum. Ve tüm meslektaşlarımın politika belgelerini okumalarını, internet sitelerinin diğer grupların varsa onları incelemelerini ve genel kurula katılmalarını rica ediyorum. Ve özgür iradeyle oy kullanmalarını rica ediyorum. Size çok teşekkür ederim. Tekrardan bu yayını yaptığınız için, sesimizi daha geniş kitlelere ulaştırdığınız için elinize sağlık.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz, rica ederiz. Evet, Barta Kulesi'nde bir yayının daha sonuna geldik. Seçim Atmosferi yayınımızın sonuncusunu AHG İzmir Baro Başkanı adayı Avukat Hüseyin Karakoç'la gerçekleştirdik. Yeni yayınlarda görüşmek üzere.